Konuş.
Merhaba.
Bu şahsiyetle Beyrut'a gidiyoruz.
Bey <laughs> Beyrut'a gidiyoruz gene. Bu sefer yanımızda.
Gene mi?
<laughs>
<laughs> Hayır.
Yani yine yurt dışına çıkıyoruz gibisine. Burak kardeşim sağ olsun.
Evet.
Yine destek oldu. Güzel bir gezi bizi bekliyor gibi. Bu sefer yanımızda Barış Davulcu da var. Muhteşem Hataylı bir çift. Bayılıyoruz kendilerine. Onlar arka kapıdan girdi. Onlara ucuz yer aldık. Biz önden V I P aldık.
Video çekiyorum kardeşim. Ne hissediyorsun? İlk defa yurt dışına çıktın.
Şaka. <laughs> Saçmalama. Ben utanırım.
İlk defa yurt dışına çıktın. Ne hissediyorsun?
En iyi çiftimiz gene yanımızda.
Çok heyecanlıyım.
El Arabiya لبيروت.
Doğru.
Ana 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 hebbi ana hebbi kalbi li Beyrut.
Arkadaşımız Arapça biliyor. Bunun, bunun, bunun başı açık. Bir şey diyeceğim. Ya sen nerelerdeydin? Sen nereden geldin? <laughs> Merhaba arkadaşlar. Lübnan'daki ilk gezimize başladık bugün. Yanımızda muhteşem bir çift ve şu an kamerada olan Burak Emre Geçer kardeşimiz var. Sağ olsun kendisi bize Lübnan Beyrut tur programı hazırladı. Ee, tamamen kendisinin elinden geçti, kendi kaleminden çıktı. Şimdi bugün ilk ziyaretimiz Jeita Grotto mağarası. Umarım doğru söylüyorumdur. Bura iki bölümden oluşan bir mağaraymış. İki bölümünü de başka zamanlarda keşfetmişler. Ee, sadece küçük bir dolandırıcılıkla karşılaştık. Bu da on sekiz bin Lübnan lirası olarak görünen internetteki bilgi ve videolarda yer alan bir dolar bilgisi yanlış. sekiz yüz yirmi beş bin gibi bir Lübnan lirası ödedik. Yani sekiz nokta dokuz dolar gibi bir şey. Merhabalar. Bugünkü seyahatimizde muhteşem bir mağarada Upper Grotto kısmını ve Upper Grotto kısmını gezdik. Şimdi yanımızda bir turist var. Kendisine bir şeyler soracağız. Merhaba.
مرحبا.
Nerelisiniz?
سويدي انطاكي من تركيا.
Ne diyor hanımefendi?
Türkiye e, Antakya ne dedin? Hatay Samandağlıyım dedin. <laughs>
Ne iş yapıyorsunuz?
أنا معلم معلم.
Ben öyle öğretmenim diyor.
Ne için geldiniz buraya?
<laughs> Turist. Terörist.
<laughs> Teröristmiş arkadaş.
Terörist. Very big terrorist.
Ben terörist evliymişim falan.
Evet, nasıl buldunuz içeriği Barış Bey?
It's very good. It's amazing. Ya Subhanek ya Rab ya Kıdırt Allah.
Amazing.
Ya Kıdırt Allah.
Allah'ım neler yaratmışsın Allah'ım diyor. <laughs>
E, e, bir de İngilizce bir şeyler söyledi. Onlar nedir acaba?
Ha, şimdi ne dedin? Az duyma, şey yapmadım. Evet, çok güzelmiş içerisi. Amazing dedi. Çok inanılmaz güzelmiş.
Evet. Şimdi de sözü Burcu Hocam'a aktarıyoruz.
Evet, içerisi gerçekten aşırı nemliydi <laughs> ama çok çok güzeldi yani.
Elime çok iyi geldi.
Benim tenime çok iyi geldi. Yüzüm, yüzüm çok kuruydu. Bana benim yüzüme çok iyi geldi.
Welcome, welcome.
Welcome.
Ahla sahla, ahla sahla.
Ee,
Ahla sahla.
Selamun aleyküm.
Sara Pekin.
Aleykümselam ve rahmetullah berekatuhu.
Selamun aleyküm. Ne umdunuz, ne buldunuz?
Bence.
Yani ne umdum değil.
Ben çok bir şey beklemedim ya.
Hep beraber olmak inanılmaz güzel bir duyguydu ama etraftaki e, coğrafya ve yeşillik, kayaların yapısı, içerideki sarkıt, dikit, sütunların oluşumu muhteşem bir
Evet. Evet.
Evet.
Bir de küçük bir yer diye bekliyorum. Aşırı büyükmüş yani. Aşırı.
Ya çok büyük ve daha da devamı var aslında.
Evet.
Ancak görevli olmadığı için ya da bilmiyorum belki parkur tam oturamadığı için gidemedik. sekiz nokta seksen sekiz doların hakkını verdik bence. Güzel. Böyle bir şey dünyada görebilir miyiz sanmıyorum.
Bence gelin.
Meryem Ana Kilisesi'ne gideceğiz.
Wow.
Selam arkadaşlar. Şu an Lübnan'ın Harissa kentindeyiz. Burası denizden altı yüz elli metre yükseklikte bir tepelik. Lübnan ailelerinden zengin Süleyman Yakup tarafından bin dokuz yüz dört yılında bir kilise yaptırılmış. Daha sonra da bu kilisenin üstüne Brezilya'da yaşayan bir Lübnanlı bir zengin on üç buçuk ton ağırlığında bir Meryem Ana heykeli yaptırmış. Şu an Lübnan'ın koruyucusu olaraktan geçiyor. Buraya aynı zamanda teleferikle çıkılabiliyor. Teleferiğe çıkış ücreti gidiş dönüş altı dolar. Burada da böyle din adamları geziyor. Rahibeler var.
Rahibe.
Rahibe. <laughs> Rahibenin göbeği açık.
Rahibe göbeğini açıp geziyor.
Bir şey diyeceğim, bunun göbeği açık.
Savuttur bir eteğini.
Utanırım. Evet, Lübnan'ın Biblos şehrine geldik. Şu an sahilde şaşırdığımız görüntüler var açıkçası. Böyle çünkü Lübnan'a gelirken bir Avrupalı'nın Türkiye'ye gelirken ilk kaygılarını yaşadık. Acaba işte şort var mı, üstümüz işte kadınlar başı açık gezebilir mi, carçurt falan. Ancak şu an sahilden gördüğünüz üzere, bilmiyorum dikkatinizi çeker mi ama bikinili kadınlar güneşleniyorlar. Herkes çarpıyla, hiçbir şeriat kuralları yok. Çünkü Lübnan Hristiyanların ve Müslümanların barış içerisinde yaşadığı bir ülke. Dolayısıyla gayet medeni bir yer. Batı'nın Türkiye yaptığını biz Lübnan'a yaptığımız için utanç duymam lazım.
Patlat bir selfie.
Evet, şu an Biblos Kalesi'ndeyiz. Size biraz Biblos'tan bahsetmek istiyorum.
Biblos çok güzel. Çıkın çıkın gelin. iki yüz e, bin Lübnan lirası giriş ücreti var. Yaklaşık iki nokta iki iki nokta üç dolar gibi bir şeye tekabül ediyor kişi başı. E, elli lira.
elli lira. Tarihi yedi bin yıl öncesine dayanıyor.
Evet.
Dünyanın ilk şehirlerinden biri olarak kabul ediliyor. Bir liman kenti zamanında Fenikeliler zamanında kurulmuş. Daha sonra Romalılar falan derken Osmanlı, en sonunda Fransa sömürgeciliğinden sonra şu an kendi başına bir ülke olmuş Lübnan.
Birleş.
Buralar Hristiyanın dini kitabı olan İncil'in ismini veren bir isim. İncil'in İngilizcesi Bible, burası da Biblos. Öyle bir mübarek bir şehir burası Hristiyanlık alemi için. Burada da yorgun savaşçılarımız var. Evet, burada da memur öğretmenimiz var bir tane. Bugün işler iyi mi?
Söyle. Hı, Kesat.
Kesat mı? Kaç para verdiler?
Evet. Bugün yirmi bir.
Öğretmen misiniz?
Evet. <laughs>
Bunları bir ay sonra YouTube'da izleyeceksiniz. <laughs>
Benim olmaz, benim olmaz.
Yeah, okay.
Oo.
Thank you very much. Evet, şurada turşumuz var.
Aha.
Domates, humus, zeytin, nane.
Humus geldi. Annem de yapıyor Hatay'da humus.
Annesini özlemiş.
Karım da yapıyor humus.
Karısını özlemiş burada. Turpumuz var ve humus.
Bunları YouTube'a koyarsan karnına
dört, dört humus alana bir humus bedava bir, ve bir humus bir nokta sekiz dolar civarında. Barış şu an düşünüyor.
bir nokta sekiz dolar hesaplarken ben.
Çok mutluyum.
Baatara şelalelerine geldik arkadaşlar. Evet.
Mutsuzum.
Mutsuzuz çünkü şuraya maymun merdivenleri varmış burada.
He.
Ancak geldiğimiz saat itibariyle e, çalışmadığından dolayı kapatmışlar. Kemer yok. Aslında geçsek geçeriz ama tehlikeli yani.
Ya arkadaşlar
Ama ben
Anıl çok istedi ama
saçmalıyorlar ya, ben mümkün değil buraya. Ya buranın ilk basamağına ayağım basmam. Böyle saçma bir şey olabilir mi ya? Bu ne ya? Arkadaşlar dedim ki çok işlem çekiyor. Ben buradan ben geçmem dedim. Kusura bakmayın siz siz e, izleyicilerimizden özür diliyorum.
şelale biraz kurumuş. Mevsimli olarak biraz kuru dönem galiba şu an. Ee, ama akıyor yine bir şeyler. Burada doğal yaşamda maymunlar var.
Merhaba arkadaşlar.
Evet, Baatara Şelalesi bu arkadaşlar.
Görüyorsun.
Aslında şelaleden ziyade şu manzarası güzel şöyle.
Dur yok lan. Kaçtı gider bak. Dur ama kanına dokunursan gıdıklanır aşağı atlar.
Bakın şu karşıda yürüyen insanlar. Zaten bu, şuranın boyutunu anlayabilirsiniz bence.
Haydi. Oğlum yürüyen insandan anlayabilirsin de dağ keçisi gibi geçiyorlar oradan.
Biz de geçeceğiz şimdi.
Yok kardeş, ben yukarıdan dolanayım, oradan geçemem.
Geçen mi? Geçmez mi?
Ben korkuyorum.
Anıl şu an sınanıyor.
Ben yüksekten korkuyorum arkadaşlar. Ben iki metreden üç metreden korkan adam, tırmandığıma bakmayın. Ben buradan nasıl geçeyim?
Burak seni tutar.
Korkuyorum ben.
Yükseklik korkusu olan Anıl kendi korkularıyla yüzleşirken aslında <laughs> gergin ama beraber olmanın verdiği bir cesaret var.
Arkadaşlar çok korkuyorum. Benim yükseklik korkum var.
Ve bir adım ötesi uçurum yani şurası.
Evet bakın. Bakın ayağımı koyduğum son yere bakın.
Ama bugün değil. Daha yaşanacak ömrümüz var.
Not today.
Not today.
Ah.
Maybe not tomorrow.
Maybe not tomorrow.
Ay parmaklarım.
Hadi. Ah. Hadi son hadi.
Kaslar şişti. Şişti!
Evet, bugünkü son durağımız Batroun'a geldik. Aslında amacımız biraz erken gelip denize girmekti ancak şelale kapandı kapanmadı derken buraya biraz geciktik. Şehir yani Lübnan beklediğimden çok hareketli, çok canlı bir yer. Her yer ışıl ışıl, mekanlar, turistler, daha çok yerli turist dikkatimizi çekiyor. Yabancılardan pek gelen yok. Böyle barlar, sokakları var. Sağlı sollu kafeler, restoranlar. Şehrin ışığı yok. Mekanların ışığıyla aydınlanıyor her yer. Elektrikli değil, jeneratörle çalışıyorlar. Çünkü Lübnan'daki kriz dolayısıyla şehirlerde elektrik verilmiyor. Her yer jeneratörle çalışıyor.
Bir, iki, üç.
Oy oy.
Ey maşallah. Oo.
Şimdi künefe atıyor.
Şu an Güvercin Kayalıkları ya da diğer adıyla Roşa Kayalıkları'ndayız. Burası e, Yunan kahramanı Perseus'un Andromeda'yı kurtarmak için bir savaşa girmiş ve bir deniz canavarını öldürmüş. Deniz canavarı ölünce bu hale gelmiş. Böyle taş olmuş. Öyle bir inanış var Yunan mitolojisinde. Ancak tabii ki bu, burası bir doğal güzellik. Burada tekne turları yapılıyor. Denize girenler falan var.
Hamra bölgesinde geziyoruz. Böyle bir boşaltılmış bir ev. Duvarları yok. Evsizler buraya yerleşmiş. Eşyalardan perde, çamaşırlık falan yapmışlar. Hemen karşısı da Hamra Gardens diye. Şöyle lüks bir rezidans. Zıtlıkların şehri. Evet, Beyrut'un acı dolu sokaklarında gezmeye devam ediyoruz. Binaların çoğu terk edilmiş. Yani şu cadde üzerinde yürüdüğümüz binaların çoğu terk edilmiş durumda. Geçmişte yaşanan iç savaşın etkileri hala sürüyor. Yani binaların üzerinde mermi izleri, top izleri falan var. Binalar harap durumda. Ama bir yandan da mesela şöyle lüks evleri de görebiliyorsunuz hemen karşı karşıya. Zıtlıklar şehri dediğimiz bu yani. Yürümeye devam ediyoruz. Arkadaşlarımı yürütüyorum. Henüz söylenmeye başlamadılar. Sağ olsunlar. Evet, burası Paris Meydanı. Tam şu Barış'ın durduğu yerde solunda parlamento binası var. Buralar tehlikeli bölgeler. Buraya izinle girdik. Kapıda polisle konuştu Barış Arapça olarak. Burasılar zamanı bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında Fransız işgalinden sonra yapılmış. Burası Fransız meydanı. Binalar, mimarisi falan her şey Fransa'ya ait. Ee, şu ortada bir Rolex saat var. Bu da Lübnanlı, Meksikalı bir iş adamı tarafından yaptırılmış. Güzel bir meydan. Yaşam yok. Binalar, dükkanlar olduğu gibi duruyor. Ve binaların üzerinde mermi izleri falan var. Şöyle yakından zoomlaşırsam belki belli olur. Parlamentodan dolayı her yerde polis var. Çekim yapmak da sıkıntılı. O yüzden böyle bir gizli çekim gibi oldu. Evet. Kocası başka kadınlarla konuşuyor.
Aa!
Perişan halde kız burada.
Barış sıçtım ağzına şimdi.
Aynen.
Barış orada değil, Barış şurada gel.
Ben bugün ben bugün
Barış şurada kızla konuşuyor.
ya da Barış. Ben yatıyorum ya.
Barış'ın nerede olduğunu söyle. Barış nerede?
İyice yana gitti ha. İyice yana gitti.
Oo, oturdular.
Oo, öpüşüyorlar.
Oo. Şöyle.
Neler düşünüyorsun? Kocası seni aldatıyor göz göre göre.
Ay şu an kahrımdan ölüyorum. Ya bir şey de o kadar goy goyunu yaptı.
Oğlum baksana ne geldi.
Bu kadar ciddi olacağını düşünmemiştim yani. Çekilin ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun oğlum? Nereye gidiyorsun?
Ya bırak. Oğlum bırak lan cidden gideceğim.
Yok yok.
Dur dur götürme.
Oğlum gitme lan abi, ayıp olur. Oğlum Avrupalı.
Götünü kıstıracağım onu.
Sıktırma.
Oğlum <laughs> Avrupalı o diyor ya.
Avrupa biz biz Avrupalı biz Avrupalı insanlarız. Böyle şeyler medeniyet.
Bana ne bana ne? Bana ne?
Medeniyet. Sen demiyor muydun ona bir şey olmaz bir şey olmaz diye medeniyet.
Lan
Geliyor.
çocuğun, çocuğun salyası akıyor.
Kocan geliyor.
Çocuğun salyası akıyor yanından.
Jesse'yle tanıştım.
Sıçtım ağzına. <laughs>
Jesse'yle tanıştım.
Ağzına sıçtım.
Kardeşim.
Türkçe biliyor, Türkçe.
Valla Barış abi ikinciyi aldı Lübnan'dan. Lübnan güzel bir şehir. Bize kattıkları için teşekkürler.
Lübnan karısı buldu resmen ya.
Jesse hakkında neler düşünüyorsunuz?
Ne düşüneyim ki yani? Geldi benimle konuştu. Karı benimle konuştu. Ben ne diyebilirim ki ona?
E, Arap ülkesine geldikten sonra dört karı alacağını söyleniyor. Ne konu, ne düşünüyorsunuz buna?
Bir Allah, dört avrat.
Çok doğru.
Miss everything is okay.
Teşekkürler efendim.
Anıl beni tutmasaydı <laughs> saçına yapışacak.
Tanışacaktınız hemen kumanızla.
Niye geldi benimle sohbet etmeye?
Saçına yapışacak.
Ben bir sohbet ettim insancı bir şekilde yani.
Saçına yap. Ha.
Lübnanlı bir insanla.
Doğru.
Hı hı.
Neler yaptığımız hakkında bir fikir alışverişi yaptım. Hasbihal ettim diyebiliriz yani.
Evet.
Şimdi biz Burak'cığım nereye geldik?
Gelelim konumuza. Gelelim konumuza.
Konumuza dönelim. Boş yap.
Kameraman Bey, kameraman Bey. Şu an bulunduğumuz bu meydan Şehitler Meydanı. Yapılan iç savaşlar sırasında burası bir sınır olarak çizilmiş. Muhalifler ve yandaşlar, devrimciler tarafından diyebilirim. Savaşın ve protestoların merkezi olaraktan kullanılmış. Etrafta zaten görüyorsunuz bir sürü devrimci grafitiler, devrim hareketleri falan var. Burası böyle bir meydan. Teşekkür ediyoruz efendim. Çok lüks bir mekana geldik. Önünde böyle Bentley'ler, Mercedes'lerin son kasaları, Maybach'lar, G M C.
Maybach.
Bizim araba bu, Kia. <laughs>
Bu bile değil la, bundan daha küçük.
Ya zengini öyle bir zengin ki yani şu mekanın önünde şoförleri bekliyor insanların.
Ya S, S altı yüz elli nerede var ya?
Yardımcı abla geçiyor. Beyaz kadın.
Aa evet lan.
Ha, aynen. Bakın şurada şu kadınların çocuğunu şu zenci taşıyor.
Zenci ne lan?
Biz ırkçılık yapmasak ama lütfen.
Evet, Beyrut'un en lüks mekanlarından, bölgelerinden birine geldik. Burası Zeytune Bey. Burada tek zenginler teknelerine biniyorlar. Yat kulüpleri var şurada. Şu karşısı yat kulübü. Şurası boylu boyunca havuzlar, restoranlar, kafeler, güzel kızlar mevcut.
Hadi artık yemek yemeye gidiyoruz.
Evet, kaldığımız yerin terasında bir havuzumuz var. Elhamra manzaralı. Apartmanların içi biraz ama. Burada havuz keyfi yapacağız şimdi.
Abi bu, bu yaklaşık üç dakika sonra ısınır.
Evet, bahsediyorum hep zıtlıklar şehri Lübnan diye. Burada bir beach otelin çatısında eğlenceler dönerken, danslar edilirken bir yandan da sokakta dilenciler kol geziyor.
Burası Beyrut'un en meşhur gece kulüplerinden biri. Ancak gördüğünüz üzere terk edilmiş, harabe olmuş. Sebebi muhtemelen yaşanan ekonomik krizler. Şu an şehrin böyle bomboş bir yerindeyiz yani ama. Ama kendimizi güvensiz hissettiğimiz bir durum yok. Lübnan güvenli yani şu an bu açıdan.
Ya çevrede insanlar var zaten, herkes geziyor. Buralara da ulaşabiliyorlar. Yani arabayla ya da yürüyerek, yaya. Her yerde bir şekilde insanlar var. Sadece yani böyle mekanlar terk edilmiş. Sadece içeride giren gizli birileri var yani birileri gizli gizli girip
Aynen, şurada birileri girmiş yani kaçak mesela şurada oturan bir adam var.
oturuyorlar. İçeride ışıklandırma var bu arada. Enteresan bir şekilde kırmızı led ışıklar yanıyor. Normal stat ışıkları yanıyor.
Evet, girişi şuradan aslında, merdivenler yukarı kadar çıkıyor. Önünde de jipler, Mercedesler, B M W'ler falan var. Yani boş bir mekan değil. Yukarıda da boş insanlar yok ama aşırı merak ediyoruz. Ama neyle karşılaşacağımızı bilmiyoruz. Yani yukarıda da tehlikeli işler mi dönüyor, ne bok oluyor. O yüzden bir tık da ufaktan bir tırstık. Evet, girdik içeriye. Burada bir sahne kuruluyor. Burası gece kulübü zaten. Burası tadilatta, burada çalışan insanlar var. En başta burayı aşırı güvensiz bir yer, böyle baronların içine düştük falan diye düşündük. Kesecekler götümüzü diye korktuk yani ama hala bir gerginlik var aslında üzerimizde. Gülüşüm ondan yani. <laughs>
Bir sürü adam var. Adamlarla karşı karşıya geldik. Böyle bakıyorum adamlar. Adamlar da bana bakıyor.
Adam aynen, adam yanından geçiyor, adam dönüp bakmadı yani.
Kimse bize siz kimsiniz demiyor.
<laughs> Biz burada hayalet gibi geziyoruz insanların yanında. Adamların dibinin yani burun buruna geliyoruz. Kimse yüzümüze bakmıyor.
Adamla karşı karşıya geliyorum, böyle duruyorum. Ondan sonra buraya diyorum şu dev ekranlara yeni takmışlar herhalde diyorum. Türkçe devam ediyoruz biz. Hiç kimse bize demiyor ki siz ne yapıyorsunuz? Şu yapıyoruz.
Buranın mimarı gibi de geziniyoruz etrafta.
Şu ekranlar yeni takılmış. Bunları yaptıracağız. Biz hepsini yaptırıyoruz. Şimdi bu arkadaşlarımız çalışıyor bizim. Artık tamamen yüzsüzlüğe vurduk işi. Abi yapılıyor. O arkadaşlar da bizim için çalışıyorlar. Ben buranın tasarımını, çizimini yapmıştım. Şimdi ona göre bir düzenleme yapılıyor. Bunları falan komple ışıklandıracağız.
Nereye gidiyoruz?
Gidelim artık, çıkalım kanka. Bunları...
Tamam çıkalım, şuradan çıkacağız işte. Beyrut Limanı patlamasının olduğu yere geldik. Şu karşıdaki gri bina. Lübnan'ın tek kazanç kaynağı ticaretti ve e, iki bin yirmiden beri artık ticaret yapılmıyor bu limandaki patlamadan dolayı. Bayağı sekteye uğramış durumda. Ve bu ticaret yapılamadığı için ülke çok büyük bir ekonomik krize sürükleniyor. Karayoluyla bağlantı kurulmuyor çünkü Suriye zaten savaşta, İsrail komşusuyla düşman derken tek yol gemi yolu. Bu patlama Lübnan'ı en kötü noktaya getiriyor. Şu anki krizin tek sebebi bu. Baalbek şehrine geldik. Burada dünyanın en iyi korunmuş en büyük Roma tapınağı var. Burası Beyrut'tan yaklaşık seksen beş doksan kilometre uzaklıkta. Öyle. Şimdi buraya giriş yapacağız.
Hello. Giriş ücretli herhalde. Geldik biz buraya. Buralar çok güzel ama yanıyor. Arkadaşlar bende para kalmadı, haberiniz olsun.
Fakir mi oluyoruz?
Kardeşim hiç zengin gözükmüyorsun ya.
Evet, Baalbek Tapınakları bin dokuz yüz yılında buralar Osmanlı'nın kontrolü altındayken Alman arkeologlar tarafından keşfediliyor. Burası Güneş Tapınağı olarak da geçmiş, Güneş şehri olarak geçmiş. Roma ve Fenikeliler dönemine şahitlik etmiş. Burası kullanıldığı bir yer. Çok büyük bir kompleks. Şu an hemen girişindeyiz. Romalılardan kalan bir şövalye, gladyatörle beraberiz. Pardon, pardon. Kalkar mısınız gladyatör bey?
Merhaba.
Aa, Türkçe konuşuyor gladyatör.
Bizde her dil var kardeş.
Kardeş mi?
Ankara'da bulundum iki yıl. Bu Roma Savaşı'ndan önce.
Yara almışsın şuradan.
He, buramı deldiler, bıçak soktular.
Evet, tapınağın en göz alıcı yeri burası. Burası Venüs Tapınağı. Sütunlarımız var şöyle. altı yedi tane. Burada da bir tane sütun var. Küçük bir sütun.
Sütçük. Sütçük.
Bitti bitti.